Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinde bileşik molekülleri arası dipol-dipol etkileşimi vardır? Dipol-dipol etkileşimi polar ve polar moleküller arasında olur. Buna göre karbon tetraklorür apolar olduğu için moleküller arasında London etkileşimi bulunur. Su polar yapıda olduğu için dipol-dipol, karbondioksit apolar yapıda olduğu için London, metil alkol polar yapıda olduğu için dipol-dipol etkileşimi bulunur. Yani cevap iki ve dört. Tuzun suda çözülmesi olayı ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? İyon dipol etkileşimi oluşur, doğru. Tuz iyonik yapıda, su polar yapıda olduğu için iyon dipol etkileşimi oluşur. Sıvının kaynama noktası artar, doğru. Safsızlık arttıkça sıvının kaynama noktası artacaktır. Su moleküllerinin polaritesi artar, bu da doğru. Aşağıda verilen moleküllerden hangisinin yoğun fazla etkin olan etkileşim türü London etkileşimi değildir? London etkileşimi apolar yapıda görülür. Metan apolardır, görülür. Karbondioksit apolar, bor trihidrür apolar, etin apolar olduğu için London etkileşimi görülür. Ancak dihidrojen monosülfürün yapısına baktığımız zaman merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti bulundurduğu için yapı. Aşağıda verilen moleküllerden hangisi su bileşiği ile etkileşerek geçici dipol oluşturur? Geçici dipol oluşturan maddeler apolar maddelerdir. Buna göre hidrojen florür polar, azot triflorür polar, metanol polar ve hipoklorit polardır. Ancak bor trihidrür merkez atomu eşit kuvvetle çekildiği için apolar. Verilen hidrokarbonların kaynama noktalarının büyükten küçüğe sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hidrokarbonların karbon sayısı arttıkça kaynama noktası da artar. Dolayısıyla dört karbonlu olan bütanın kaynama noktası en büyük, sonra propan, sonra etan ve yukarıda verilen etkileşimlerden hangileri zayıf etkileşimdir? Zayıf etkileşimler moleküller arasında gözlenir. Atomlar arasındaki etkileşim güçlü etkileşimlerdir. Karbondioksit molekülleri arasındaki etkileşim olur. H iki O molekülündeki atomlar arasındaki etkileşim. Formülü verilen kimyasal tür için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Apolar değildir arkadaşlar. Açılıdır. Bakın merkez atomun yapısında da ortaklanmamış elektron çiftleri bulunmalıdır. Çünkü oksijen zaten değerlik elektron sayısı altı olduğu için Tekli elektronlarına bu gruplar bağlanır. Molekül içi bütün bağlar polardır diyor. Doğru. Karbonlara hidrojenler bağlandığı zaman şu şekil elde edilir ve her biri de farklı metal atomları arasında olduğu için doğrudur. Moleküller arasında dipol-dipol etkileşimi vardır çünkü molekül polardır. Molekülde toplam dört tane ortaklanmamış elektron vardır. Baktığımız zaman oksijenin etrafındadır bu elektronlar, dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Oksijen karbon bağındaki elektron yoğunluğu oksijen atomuna daha yakındır. Çünkü oksijenin elektronegatifliği daha fazladır. Zayıf etkileşimlerle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Genelde moleküller arası etkileşimlerdir. Doğru. Kırıldığında maddenin kimliği değişmez arkadaşlar. Fiziksel yapısı değişir. Bu da fiziksel bağ olarak zaten zayıf etkileşimleri adlandırabiliyorduk. Tanecikler arasındaki çekme kuvvetleri itme kuvvetlerine aşırı baskın olduğu durumlarda ortaya çıkmaz. O zaman böyle bir şey olsaydı güçlü etkileşim olurdu. Doğru. Aşağıda verilen kimyasal türler arasındaki etkileşimlerden hangisi yanlıştır? İyon ve polar madde arasında iyon dipol etkileşimi olur. Apolar ve polar madde arasında indüklenmiş dipol-dipol etkileşimi olmalıydı. Polar, apolar madde arasında dipol indüklenmiş dipol, İyon ve apolar madde arasında iyon indüklenmiş dipol, apolar apolar arasında London etkileşimi olur. Yukarıda verilen türler arası etkileşimlerden hangisinde baskın olan etkileşim türü dipol-dipoldür? Yani polar polar madde etkileşimini arıyoruz. Karbon tetraklorür apolar, karbondioksit apolar olduğu için yaygın etkileşim türü London'dır. Hidrojen, dihidrojen monosülfür polar, hidrojen florür polar yapıda olduğu için dipol dipoldür. Azot triflorür polar, su polar yapıda olduğu için gene etkileşim türü dipol dipoldür. Aşağıda Lewis yapıları gösterilen taneciklerden hangisi suyla dipol indüklenmiş dipol etkileşimi oluşturur? Suyun yapısı polardır. Dolayısıyla verilen etkileşimde dipol kısmını su oluşturur. İndüklenmiş dipol içinse apolar madde arıyoruz seçeneklerde. Dihidrojen monosülfür polar çünkü merkez atomda bakın ortaklanmamış elektron içeriyor. Amonyak polar, gene ortaklanmamış elektron içeriyor. Hidrojen klorüre baktığımız zaman iki atomlu ve farklı atomlar olduğu için polardır. Zaten E seçeneğinde bir iyon verilmiş. Bu durumda apolar olan karbon Dihidrojen monosülfür molekülü ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Merkez atom olan kükürtün değerlik elektron sayısı altıdır. altı tane noktayı yerleştirdiğimiz zaman bakın merkez atomda iki bağ yapacağını görüyorum ve iki çift ortaklanmamış elektron olduğunu görüyorum. Dolayısıyla molekül polardır diyebilirim. Kendi molekülleriyle dipol-dipol etkileşimi oluşturur. Doğru. Brom molekülüyle oluşturduğu etkin etkileşim London kuvvetidir diyor. Ancak e, brom evet apolardır ancak yaygın etkileşim türü London değil, indüklenmiş dipol-dipol etkileşimi olur. Bu